Değerli izleyicilerimiz, İş ve Başarı programıyla bugün sizlere Kastamonu'nun merkezinden sesleniyoruz ve şu anda yanımızda Avukat Bora Çapraz Bey bulunmakta. Şimdi Bora Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Bora Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel Kastamonu bölgesini gördüğümüz için oldukça keyifliyiz.
Tekrardan hoş geldiniz.
İlk olarak sizi tanıyalım. Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk diyelim. İlk olarak sizi tanımakla başlayalım sohbetimize. Bu sektöre nasıl başladınız?
bin dokuz yüz seksen dört Kastamonu doğumluyum. iki bin iki yılında Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi'nden e, mezun olduktan sonra Eskişehir e, Osman Gazi Üniversitesi Matematik Bölümünü, ardından Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Çapraz Hukuk ve Danışmanlık olarak tarafımıza tevdi edilen tüm dava ve işler ile ilgili olarak müvekkillerimize sunduğumuz hukuk ve danışmanlık kapsamında özellikle ceza hukuku, aile hukuku, e, bunun dışında e, iş hukuku, gayrimenkul hukuku ve icra iflas hukuku gibi birçok alanda müvekkillerimize hizmet sunmaktayız.
Tabii ki hukuk oldukça geniş kapsamlı bir alan ama bizim daha çok dikkatimizi çeken konulardan bir tanesi aile hukuku. Hepimizin merak ettiği alanların aslında başında geliyor. Bu konu hakkında biraz sizden bilgi alalım.
Tabii ki aile hukuku Türk toplum yapısı açısından dolayı son derece hassas ve mühim bir alandır. E aslında pek çok kişi tarafından sadece boşanma davalarından ibaret görülür. Oysa ki e, bu alanda e, velayet, vesayet, soybağının kurulması, evlat edinme, e, bunun dışında mal paylaşımı gibi daha birçok alanda e, başka sorunlar da yaşanmaktadır. E, özellikle e, kişilerin hak mahrumiyetleri bakımından en sık e, zarara uğradıkları alanlardan bir tanesi de aile hukukudur. E, biz e, özellikle hani aile hukuku değil sadece ama bu ve buna benzer birçok alanda sadece Kastamonu'da değil Türkiye genelinde hizmet vermeyi ve müvekkillerine karşı şeffaflığı ilke edinmiş bir e, hukuk bürosuyuz. E, o yüzden istedikleri zaman Türkiye genelinde e, herkes bize çok rahat her alanda ulaşabilir.
Evet, buradan tüm izleyicilerimizin de sizlerden istedikleri zaman destek alabileceğini öğrenmiş olduk.
Evet, aynen.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ya da web site adreslerinden ulaşabilirler?
Tabii ki şimdi şöyle, e, internet adresimiz e, çapraz hukuk nokta com. E, onun dışında Instagram'da da yine tekrar Instagram üzerinden de ulaşabilirler. Çapraz Hukuk Danışmanlık olarak Instagram'da da bizleri görecekler.
Evet, bu adreslerden izleyicilerimiz size çok rahat bir şekilde ulaşıp iletişimlerini sağlayabilirler. Hukuk alanına dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Röportajımızı sonlandırmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz. Kastamonu'ya geldiğiniz için ve bizleri şereflendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de hukuk alanında güvenebileceğiniz bir hizmet almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Bora Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.